Bereketli Mutfağımdan Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün az malzeme ile hazırlayabileceğiniz hurmalı toplar yapalım. Çayın ve kahvenin yanında ikram edebileceğiniz yedikçe yediren bu harika atıştırmalıkların yapımına geçelim. Malzemeler: 2 tatlı kaşığı dolusu kakao, 1 su bardağı ceviz, 30 adet hurma, fındık ve Hindistan cevizi. Önce hurmaları suda bekletip biraz yumuşamalarını sağladıktan sonra çekirdeklerini çıkaralım. Robota çekirdeklerini temizlediğimiz hurmaları ekleyelim. Üzerine kakao ve cevizi de ekledikten sonra robotumuzu çalıştıralım. Tüm malzemeler parçalanana kadar robottan geçirelim. Ele yapışan bir kıvamda olduğu için ben eldiven kullanmayı tercih ettim. Elde ettiğimiz bu karışımı küçük yuvarlak toplar haline getirip Hindistan cevizine batıralım. Ve üst kısımlarına birer fındık koyalım. Bu tariften toplam 27 adet hurmalı top çıkıyor. Çayın ve kahvenin yanında atıştırmalık olarak tuzlu tariflerimi tercih ediyorsunuz yoksa tatlı tariflerimi? Tarifimiz bu kadar. Denemenizi öneririm. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer videolarımı beğeniyorsanız yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.